Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda iki bin yirmi üçün kısaca bir özetini yapmak istiyorum. Sonrasında iki bin yirmi dörtte olabilecek beklediğim, e, projelerden nasıl hareket edeceğimden bahsediyor olacağım. İlk olarak, e, şuradan dört ay, yedi ay, dokuz ay, on bir ay, bir yıl, e, şurada, şuradan fa-, şu videoda falan yapmıştım muhtemelen. iki bin yirmi iki özetinden sonra bakalım. Burada, e, videolar hazırlamaya başladım. Birçok, e, proje için ücretsiz token kazanabileceğimiz kampanyalardan bahsettim. E, burada Cosmos ekosisteminden bahsetmiştim. Bu daha on ay önce, on bir ay önce. Bu videoda eğer bir atom stake ettiyseniz, e, burada birçok airdrop kazanmış olmanız gerekiyor. T I A airdrop'u kazandı atom stake edenler. Örnek olarak elli atom stake eden birisi iki yüz elli T I A token kazandı. Bu da çarpı on beş gibi bir fiyatla yaptığımızda üç bin dolardan fazla bir, e, kazanç elde ediyor. Ek olarak Namada ve Dimension airdrop'u da kazandı atom stake edenler. Bunlar ilerleyen, e, günlerde listeleniyor olacak. E, burada gördüğünüz gibi Vela projesinden bahsetmiştim. Bu da airdrop yaptı ama çok, e, tatmin eden bir airdrop değildi benim açımdan. Burada ön satışlardan bahsetmiştim. Arbitrum airdrop'u kazanmıştık burada işlem yaparak. Pegasus uygulamasından bahsetmiştim. Bu Pegasus uygulamasında eğer, e, güzel miktarda token kazandıysanız listelenmesi yapıldı ve hatta yüzde yirmisini mi ne çekebiliyorsunuz. Mobil uygulama üzerinden inceleyebilirsiniz. Space I D ikinci sezon airdrop'u. Burada Z K Sync Era için işlemlerimizi yapmıştık. Bekliyoruz. Sonrasında vadesiz, e, vadeli işlem yapılabilecek projeler. E, bunlara bahsetmiştim. Burada Brave Labs, cüzdan kullanımı, Comrade gibi platformların kullanımından bahsettim. Burada O K X kullanarak otuz suyu kazanabileceğiniz bir projeden bahsetmiştim. Enslav Market'te, e, buraya AVAX gönderip bu AVAX'ları da Ethereum'a çevirip Ethereum cüzdanıma çekme yöntemini kullanabiliyorum. Bu benim bulduğum en ucuz, e, Ethereum ağına token gönderme yöntemi. Burada Era ile ilgili videolar yaptık. Ledger'la, Era ile zaten burada bahsetmişim. E, burada bir yüz dolarlık, e, hacim yaptığınız on dolar değerinde AVAX kazanıyordunuz. E, sonrasında a-, ara ara ön satış, e, platformlarından bahsettim. Bakın burada Manta Network S B T'lerinden bahsetmiştim. Bu Manta Network S B T'lerini alanlar bir yüz elli iki yüz token, Manta token, e, kazanmış olması lazım. E, bunların airdrop nokta manta network sitesi üzerinden yapabilirsiniz. Hatta burada kutu da vermiş olmaları lazım. Bu kutuları açıp N F T'leri isterseniz de satabilirsiniz. Bu videoda bahsetmiştim. Burada P M projesinin token'ı geldi. Task on projesini ara ara hala kullanıyorum. Burada Polygon Z K E V M üzerinde işlem yaptıysanız, e, Z K Fair airdrop'u almış olabilirsiniz. Onu da kontrol edebilirsiniz. Burada Taiko Opsit projesinden bahsetmiştim. Bu Opsit projesini kullandıysanız bu Z K Fair'den de airdrop almış olmanız gerekiyor. Burada yine Starknet iki bin yirmi üç yılında en çok kullandığım e, projeler. Burada Starknet'in airdrop yapacağı kesin ama bu bir ay içinde claim sayfası ya da miktarı belirleniyor olacak. Buradan ShapeShift üzerinden ücretsiz token kazanmıştık. Bu Bitey üzerinden de yüz Bitey token kazanmıştık. Socios e, Chiliz Chain ağına geçtiler. Onları kullanabilirsiniz. Bu beş ay önce Benfica satışından bahsetmiştim. Bu Benfica satışının listelenmesi on yedi Ocak'ta olacak. Yani yaklaşık bir altı ay sonra listelenmesi yapılıyor oluyor. Burada cüzdanımıza verdiğimiz harcama izinlerinden, yani cüzdanımızda herhangi bir sıkıntı olmaması açısından bahsetmiştim. Bu Vertex e, projesinde nasıl işlem yapıldığını adım adım anlatmıştım. Bu Vertex projesini kullandıysanız da airdrop kazanmış olmanız gerekiyor. Ben bir miktar token kazanmıştım. Burada DeepGate, wepad ön satışlarına nasıl katıldığını, bu Rapidol üzerinde de görevleri yaparak token kazanabilirsiniz. Bunun da token, token'ını çıkaracağını düşünüyorum. Burada Gitcoin üzerinde bağış yapıla, yapılabileceğinden bahsetmiş. Z K projelerine eğer bağış yaptıysanız Namada projesinin airdrop kazanma ihtimaliniz yüksek. Burada bahsettiğim üç projesi muhtemelen bu video üzerinde bahsettim. Orada da işlem yaptıysanız Port üç airdrop'undan e, yararlanmış olabilirsiniz. Kontrol etmenizde fayda var. Bu da Prime projesinden bahsetmiştim. Bu da zincirler arası borç alıp vermeye yarayan bir e, protokol. Bunu da işlem yaparak hem puan kazanabilirsiniz. Bu puanlar ileride token'a dönüşebilir. Burada Decube projesi, Decubate projesi üzerinden öğren kazanlarla nasıl ücretsiz token kazanabileceğimizi bahsetmiştim. Ara ara on dolarlık ödüller kazanılabiliyor. Burada EtherScore projesi Web üç itibar sistemi. Bu da ilerleyen zamanlarda değerli olacağını düşünüyorum. Burada Zora ücretsiz N F T oluşturmak gibi birçok konudan bahsetmiştim. Burada Binance destekli projeler var. Bu KiloEx ve Kinna projesini kullanarak işlem yapabilirsiniz. Burada günlük kullandığım projeler var. Bunlara, bunlardan da puan toplamayı unutmayın. Burada e, Bybit Web üç üzerinde nasıl ücretsiz token kazanabileceğimizden bahsetmiştim. Ara ara borsa kayıt kampanyalarında bahsediyorum. Bu Solana ekosisteminde ve Injective ekosisteminde çıkan projeleri kullanmaya özen göstermemiz gerekiyor. Bu Injective ekosisteminde potansiyelin yüksek olduğunu düşünüyorum. Bu da e, Redstone Oracle projesindeki proje, e, kullandığı projeleri kullanarak olası bir airdrop'tan yararlanabileceğimizi düşünüyorum. Buna da göz atmanızı tavsiye ederim. Burada bu M A R üç E projesini kullandıysanız bu videoyu yayınladıktan iki üç gün önce e, listelenmiş olması lazım. Bunu airdrop var ise kazanıp kazanmadığınızı göz atabilirsiniz. Burada Binance Launchpad'da listelenme ihtimali olan dört proje, hatta burada daha fazla projeler var. Bunlara da göz atabilirsiniz. iki bin yirmi dört yılında daha fazla DeFi projesi kullanmaya e, dikkat edeceğim. Örneğin bu Manta Network'ten bir airdrop aldık. Bu Manta'da token olmayan projeleri kullanarak o projenin airdrop'unu da kazanabiliriz. Güzel ön satışlara katılarak bakiyemi arttırmayı e, planlıyorum. Zaten yaptığım işlemleri de e, paylaşıyor olacağım. Burada önemli gördüğüm Redstone Oracle projesi. Burada hem birçok projeyi kullanıyoruz hem de bu Redstone Oracle'ın kullandığı projelerde işlem yapmış oluyoruz. Bir taşla iki kuş gibi düşünebiliriz. E, bu videoda da bahsetmek istiyorum. E, Cosmos ekosisteminde daha önceden stake yaptıysanız e, bunlarla alakalı birçok airdrop kazanabilirsiniz. Bu airdropların takibinizi de yapmanızda fayda var. Bazen cüzdanınıza gönderebilirler ama bazen de claim yapmanız gerekiyor. Ee, burada her aylık her ay on dolarlık token videolarına devam edeceğim. Muhtemelen bunu iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde bitiriyor olacağım ve elimdeki tüm tokenları satıp kar zarar oranını gösteriyor olacağım. Muhtemelen bir e, şimdilik yüz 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 yirmi dolarlık bir artı da oldu e, görünüyor. Borsa kayıt kampanyaları düşünülebilir. CoinMarketCap, CoinGecko gibi projelerde günlük şeker toplayarak bu şekerlerin daha, daha sonrasında da bir e, token'a dönüşme ihtimali var. Onları da takip edebilirsiniz. E, bu videoda iki bin yirmi üçün bir özetini yapmaya çalıştım. Güzel kazançlar elde ettiğimizi e, düşünüyorum. Bazen yüksek, bazen de düşük miktarda e, tokenlar kazandık. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. iki bin yirmi dört yol haritası ile alakalı detaylı bir videoda ilerleyen günlerde paylaşıyor olacağım. Başka bir videoda görüşmek üzere.